Hangi zorluklarla idmana gittiğimizi gördük aga.
Yalpalıyoruz amına.
Mert az önce hafif siklet olduğu için rüzgarda uçtu. Şimdi geri gitmek zorundayız. Ayakkabım delik çıktı. Su alıyor. Abi böyle hayat mı olur moruk ya?
<laughs> YouTuber'lar da kazanıyor ha.
Kazanıyoruz kanka.
<laughs>
Dur beni çek.
Çok iyi öksürük o.
Abi durum güncelleme. Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Burnunu falan mı sildin onunla? <laughs> Durum güncellemesi. Ayakkabı delik çıktı. Ayakkabı delik olduğu için şu an ayağım su içinde. Büyük ihtimal yarın ayağımı kesecekler. Kameraman da gülüyor, dikkatimi dağıtıyor. Olsun, olsun ama bunlar bir idman için değer. Herkesin yatağında yattığı günler yırtık ayakkabıyla idmana gidiyorum. Böyle. Bu kadar. Para verin, ayakkabı alacağım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bir şey düşünmüyorum amına koyayım, götüm dondu.
Hangi konu? Konuyu da söylemedin. Geri zekalı. Ne düşün?
Konu ne?
Oğlum insanlara niye bakıp bakıp gülüyor lan?
Ne olmuş?
İnsanlar komik değil kanka.
Ne komik değil?
İnişi gördün mü? Oğlum ayağım çok fena ıslanmış.
Neyin?
Heyecanlı mısın? Ananı sikeyim, çanta gidiyor.
Buraya daha gitmedim.
Oğlum geri zekalı.
Ama stilleri çok farklı. Biri fizik gidiyor. Diğeri geniş. Tabii klasik fizik gidiyor.
Kanka.
Klasik fizik biraz 20 liraya aldım bunu. Bugs Bunny'de.
<laughs> Bak işte. Nasıl mutlu. Erkekleri mutlu etmek bu kadar kolay.
Sen 20 liraya Bugs Bunny'nin don bulsan eğer.
Kanka bak, Bugs Bunny'nin dona mutlu oluyoruz ya. Bir de diyorlar ki erkekleri mutlu etmek zor.
Ha? Evet.
Bir daha söylemeyeceğim. Isındığını zannetmiyorum. Finish. Ya ısınmada da tükettim.
Asla ezber değil.
Bunun Instagram'ı yok.
Bilmiyorum işte, o yüzden ismini bilmiyorum.
Oğlum bu. Bu adam dümenci lan.
Kime diyorsun?
Sana diyorum.
Bunları paylaşayım mı? Ünlü edeyim seni.
İstediğine paylaş. Gelecek zaten söyleyeceğim.
Aa, oğlum. Aa kanka tam meme ucumdan tuttun ya. Ya.
Aga ben bench girince bacağıma kramp giriyor ya.
Ya oğlum amına koyacağım. Kamerama ne yaptın ya?
Ha? Aga bak şimdi bench yapacağım ya, sağ bacağıma kramp giriyor.
Buradasın. Buradasın. Evet, <laughs> oradasın. Hayat bitti. Mert'in meme ucu.
Yapmadan uylanıyorum.
<laughs> Antrenman sonrası erkek muhabbetleri.
Bir gözüksek amına koyayım şurada. Oldu.
Düşüyor.
Yok. Koyduk çocuğu.
Abi malsın amına koyayım. Orada niye parmak arası yapıyorsun?
<laughs> Oğlum deli taklidi yapıyorum işte. Kimse tahmin edemiyor.
Şey mi?
<laughs> Farklı oldu.
<laughs>
Benim mavi cüzdan.
Kuralları çiğne. Ne?
Mavi cüzdan. Anasının kartı kullanıyor dedi. Benim paramı çek getir dedi. Harcama dedi. <laughs> Direkt nakit gördü. Adam cüzdana koydu yarısını. Yarısı sığmadı. Montu iç cebine koydu. Diğer yarısını da cebine attı. Zenginlerin de böyle dertleri var arkadaşlar. Oğlum bu kol ne ananı sikeyim.
O ne lan?
<laughs> Niye böyle çıkıyor?
Bir ses ver. Dur bir daha ver ses. Kanka işte oradan belli olmuyor.
Triceps güzel değil de.
Hayat. Şey. Hayat bazen ne kadar protein yediğine bakar. <laughs> Oğlum kedi var lan içeride.
Dün mesela 19 kilo tavuk kanat yedik arkadaşlarla.
Oğlum bak kanka. Abi gel ya. İki tane var. Bak bir tane orada, bir tane burada. Bu gelsin, ben bunu istiyorum. Diğeri siyahi. Ben istemiyorum. Oğlum kedilere gel buraya yapmayacaksın. Emredeceksin, alacaksın, alacaksın.
Gel. Kadın sus. Gel.
Hayat bitti.
Proteinimiz kaçtı arkadaşlar.
Oğlum alacağım yapacağım şimdi.
Hamile gibi lan bu. Hamile ya bu. Hamile bu arada.
O gelmesin o zaman, o gelsin.
Uzun olmaz. Black nigga. Fuck. Buradan ters kelepçe gideceğiz arkadaşlar. Ama şanslı ki kanatlarımız o kadar büyük olduğu için eller o kadar iyileşmiyor.
Bak içeriği spor olarak söylüyorum. Ben bir spor kanalı değilim. Çünkü küçüğüm kardeşim ben. Ne olacak?
Skinny bitch.
Ben Sercan Bin Demet'in önünü mü alacağım ya?
Faruk Durmaz yanlışları oldu. <laughs> Kendisi çok ayıp etti camiada.
Ya sussana ya. Çok konuşuyorum birader. Sen kamera görünce konuşuyorsun.
Çak bilene çok sikerler diyor.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Evet, erkek adam uyarıldı diye vazgeçmez ama.
Evet. Bundan sonra asosyal olmaya karar verdim. Bu lavukları yiyeceğime asosyal olurum daha iyi.
Sadece okula gidip eve gidip Lethal Company oynayacağım. Arkadaşlar Faruk'la.
<laughs> Gerçekte buluşamıyoruz kanka. <laughs> Çok kapımı açıyor. <laughs> En azından oyunda ölüyor amına koyayım. <laughs> O ölünce konuşamıyor.
İyiydi. Ha kızlar yanlış. Allah Allah. Bu ses çıkıyor mu videoda? Ananı sikeyim oğlum, bu kanat neymiş lan?
Çıkıyordur herhalde. <laughs>